Evet, buz gibi bardağı bir liraya, buz gibi karadut. Evet, bardağı bir liraya. Buz.
Yöresel mi bunlar?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Çekin bakalım.
Ee, Anadolu Kervanı Yöresel Ürün Festivali olarak Bilecik'e, Bilecik Spor'a destek amaçlı buraya geldik. Türkiye'de seksen bir ilin yöresel lezzetlerini getirdik. Ee, buradaki amacımız Bilecik Spor'a destek olmak. Ee, Trabzon'dan, Gümüşhane'den, Kayseri'den, Isparta'dan, Denizli'den ve Türkiye'nin birçok ilinden yöresel lezzetleri e, Bilecik e, halkıyla buluşturmaya geldik. Ee, ama e, şunu özellikle e, açıklamasını yapmak istiyorum. Bundan önceki gelen yöresel ürünlerle bizim karıştırılmamamızı, biz tamamen burada Bilecik Spor'a destek amaçlı gelip ve fiyatlarımızı gelip bütün Bilecik halkının görmesini istiyoruz. Ürünlerimizin hepsi birinci kalitedir. Ee, bakıp tadıp al, e, tadına bakmadan kesinlikle ve kesinlikle alışveriş yapmamalarını istiyoruz. Onun için de bütün Bilecik halkını Bilecik Spor'a destek amaçlı buraya davet ediyoruz. Ee, ayın beşine kadar buradayız. Daha dün başladık ama e, gerçekten güzel bir ilgi alaka var. E, bunun artmasını bekliyoruz. Onun için de elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bütün Bilecik halkını özellikle buraya davet ediyoruz.
Çok güzel. Biz geçen sene de gezdik burayı.
Öyle mi?
Bu sene de geziyoruz. Dedik erken gelelim.
Vallahi işte şeyler salça, nar ekşisi mesela, onu peynirler güzel hepsi.
Harika.
Bilecikli vatandaşlarımız Bilecik Spor için desteklerini bekliyoruz.
Trabzon'dan geliyoruz. Bilecik halkına e, yöresel ürünlerimizi tanıtmaya geldik. E, tereyağımız var, mıhlama peynirimiz var, tulum peynirlerimiz var. E, hepsi doğaldır, kendi üretimimizdir. Bilecik halkına doğal ürünleri tanıtmaya geldik. Aynı zamanda buradaki esnaf arkadaşlarımızın hepsi kendi ürünlerini getirmiştir. Bütün Bilecik halkımızı e, bu yöresel ürünlerimizi tatmaya davet ediyoruz.
İsmim Halil, Balıkesir'den geliyoruz. Balıkesir yöresel olarak katıldık. Bilecik Spor adına destek olmak için. Bilecik halkını bekliyoruz. Karadutumuz var, tahinimiz var, pekmez çeşitleri var, peynir çeşitleri var. Yöresel olarak işte Balıkesir bütün ürünlerini bulunduruyoruz.
seksen bir ilin değişik yerlerinden yöresel ürün olarak Anadolu Kervanı adı altında e, bir uygulama bu. Bilecikspor'a da destek olmak amacıyla bizle e, bir görüşme yaptılar. E, buraya geldiler. Bütün Bilecik halkını, bütün Bilecik halkını bu şenliğe davet ediyoruz. Aynı zamanda Bilecikspor'a destek olacaklar. E, Bilecikspor'u hak ettiği yerlerde görmek istiyorsanız lütfen Bilecikspor'a ve Bilecik Spor'u e, adı altında gelen bütün e, şeylere lütfen biraz ilgi ve alaka gösterelim. Bilecik halkını buraya davet ediyorum. Bilecikspor'a desteklerinden dolayı yöresel e, fuarı getiren arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Hepsine hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum.
Peki diğer kampanyalar nasıl gidiyor Bilecikspor'la ilgili? Bir o- on bir T L gibi bir kampanyamız vardı.
E, Bilecik Spor adı altında değişik kampanyalar yapıyoruz. Bu sene e, farklı bir yönetim var. E, on bir T L bağış yazıp Bilecik Spor'a bağışta bulunabilirsiniz. Bu ilgiyi maalesef Bilecik'in dışındaki hemşerilerimiz yapıyor. Bilecik halkına da biraz daha duyarlı olmalarını istiyorum. Bilecikspor'a tam destek olun. Ee, görmek istediğiniz yerde görmek istiyorsanız Bilecikspor'u desteklerinizi bekliyoruz. Bağış yazıp bin dokuz yüz altmış dokuz yazacaklar.
Evet.
Bu kampanyadan şu anda sadece Turkcell ve Vodafone e, faydalanabiliyor. Diğer bir anlaşma yapacağız. O da çok yakında açıklayacağız.